Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda tek ders sınav duyurusunun nereden yapıldığı anlatılacaktır. İnönü Üniversitesi Ön Lisans ve Lisans Eğitim ve Öğretim Yönetmeliğine göre tek ders sınavı, mezun olmak üzere takip ettiği programın biri hariç diğer derslerini başarılı olarak tamamlayan öğrenciyle bu tek derse ek olarak zorunlu ortak derslerden sadece birinden başarısız olan öğrenciye, başarısız olduğu bu ders için açılan sınavdır. Tek ders sınavına başvuruların ne zaman yapılacağına ilişkin duyuru her fakültenin kendi ana sayfasında yayınlanmaktadır. Tek ders sınavına ilişkin başvuru tarihleri İnönü Üniversitesi Eğitim Fakültesi web sayfasında duyurulmaktadır. Bu duyuruda öğrencilerin nereye ve nasıl başvuru yapacakları da belirtilmektedir. Başvurular sonrasında öğrencinin öğrenim gördüğü anabilim dalı internet sayfasında başvuru yapılan tek ders sınavına ait gün ve sınav yeri bilgileri duyurulmaktadır.